Bismillahirrahmanirrahim. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, münkir münafık yuf ve matola, dertlere deva, hastalara şifa, hakka yürüyen canlarımıza rahmet ola. Muhammed'in nübüvvetinden, Ali'nin velayetinden, Mehdi'nin rızasından, 12 imamların darından, didarından, katarından ayırmaya. Gerçeğe hü, mümine ya Ali. Değerli canlar, gene bir soruyla karşınızdayım. Şöyle soruyorlar. Diyorlar ki Aleviler Hakka yürüme erkanında saz çalar mı, türkü okur mu? Şimdi arkadaşlar, bu soruya cevap verebilmem için sizlere iki şeyi açıklamam gerekiyor. Birincisi, insanın doğasında, yaratılışında olan, fıtratında olan şey, güzel bir şeyle karşılaştığı zaman sevinmesi, mutlu olması, sevinçli olması, komik bir şeyle karşılaştığında gülmesi veya üzüntülü bir şey, acı bir şeyle karşılaştığında mahzun olması, üzüntülü olması ya da yakınını kaybettiği zaman ağlaması gayet doğaldır ve insanın doğasında olan fıtri bir şeydir. Ama yakınını kaybeden birisinin kalkıp da kahkaha attığını görseniz ne düşünürsünüz? Ya da halay çekip oynadığını görseniz ne düşünürsünüz? Dersiniz bunlar kafayı yemişler, bunlar delirmişler ya da bu adam bu şahısı hakka yürüyen canı sevmiyormuş demek ki. Mutlu oldu baksanıza. Ya da sevinçli bir şeyle karşılaştığınız zaman başlarda mahzun olur, ağlar, hüzünlü olur musunuz? İnsanlar gelip demez mi? Ya niye hüzünlüsün, böyle güzel bir şeyle karşılaşmışsın, mutlu olman gerekiyor derler, değil mi? Demek ki insanın doğası gereği böyle bir yapısında olan şeydir. Otomatikmen ağlamaya başlıyor acı bir şeyle karşılaştığında. Kendini durduramıyor. Böyledir insanın yaratılışı. Şimdi arkadaşlar, ikinci konu da şudur. Biz Alevi Müslümanlar olarak Hakka yürüdüğümüz zaman biliyoruz ki bu dünyadan ahiret yurduna gideceğimiz zaman orada sevdiklerimizle haşr olacağız. Sevdiklerimiz kimdir? Kalbimizde taşıdığımız Hak Muhammed Ali'dir. Hazreti Fatıma Zehra anamızdır ve 12 imamlardır. Ve biz onlarla karşılaşacağımızı düşündüğümüz, umut ettiğimiz için bu dünyada yaptığımız güzel şeyler, ektiğimiz şeyleri ahiret yurdunda biçtiğimizde, oraya gittiğimizde ellerimiz dolu şekilde oraya gideceğimize, onların karşısına öyle çıkacağımıza inanıyoruz. Dolayısıyla da arkadaşlar, son vazife de bunun bir parçasıdır. Son vazife Hakka yürüyen cana son olarak yakınlarının eli boş gitmesin, o sevdiklerinin karşısına güzel bir hediyeyle gitsin diye Erkanı İmam Cafer Sadık buyruklarına göre Ehl-i Beyt'e, Peygamberimiz ve onun Ehl-i Beyt'ine ve Kur'an'a göre yapmak durumundayız. Biz Aleviler cenaze erkanında, Hakka yürüme erkanında Kur'an okuyoruz. 12 imamların isimlerini zikrediyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz ikrar vermişiz. İnancımız ikrar üzerinedir. Biz diyoruz ki Kur'an'ı okuyoruz. Allah'ım sen şahit ol. Bu canımız var yaşadığı süre içerisinde Kur'an'a iman vermiş etmişti, ikrar eylemişti ve Hakka yürüdüğünde de ikrar üzerinedir.
Son vazifeyi bu şekilde yapıyoruz ve Türkçesini de okuyoruz ki orada bulunan canlarımız anlasınlar ve hayatlarına geçirebilsinler. Diğer taraftan diğer Hakka yürüme erkanının parçaları olan kefenlemesinden hanutlamasına kadar, yani sidir, kafur denilen şeyle gusül verilmesi, sonra Kerbela toprağını da özellikle tavsiye edilen bir amel olarak kafurla birleştirerek hanutladığımızda ve sonrasında cenaze namazı, aslında namaz değildir bu arkadaşlar, cenaze duasıdır ama vacip bir ameldir, olması gereken bir ameldir. Niye namaz değildir? Çünkü bunda abdestli olmak mecburiyetinde değil kimse ve rüküsü secdesi olmadığı için namaz değildir. Bu duadır. Biz orada o duayı yaparken de 4 tekbirle değil 5 tekbirle erkanı yürütüyoruz. Ellerimiz açık bir şekilde, elleri bağlamak ehli sünnetin geleneğidir. Hanefi fıkhına göre böyledir. Arkadaşlar biz Aleviyiz, İmam Cafer-i Sadık buyruklarına bağlıyız. Dolayısıyla ellerimiz açık bir şekilde yanımıza olacak şekilde erkanımızı yürütürüz. Son olarak sır edileceği zaman toprağa canlarımız, eskiden dedelerimiz, pirlerimiz İmam Hüseyin mersiyesi okurlardı. Çünkü o canımızın oraya götürebileceği en güzel sermayesi, en güzel hediyesi İmam Hüseyin'e dökülmüş olan, Ehl-i Beyt'e dökülmüş olan ağıtlar, gözyaşlarıdır arkadaşlar. Dolayısıyla da sazla, defle ya da farklı bir enstrümentle bu ağıtlar eskiden okunurdu. Ama şimdi bazı canlarımız bunu alternatif olarak, cenaze erkanına alternatif olarak yapmak istiyorlar. Buna karşıyız. Bu durumda o yapılmaması gereken bir ameldir arkadaşlar. Hele bir de kalkıp türkü okumak neyin nesidir? Yolun sonu görünüyor. Zaten o cana yolun sonu görünmüş. Siz ona ne faydası olacak şey yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Ya İmam Hüseyin'e dökülecek gözyaşlarıyla olan ağıtlar, deyişlerimiz varsa onları, ya da arkadaşlar Kur'an okuyun. Kur'an'ı zaten mutlaka okunması iyidir ama Ehl-i Beyt'in zikri de onunla beraber olması gerekir. İmam Hüseyin'in zikri ağıt olması gerekir. Cenaze namazının dışında, yani o birbirine alternatif olmayan bir şeydir. Birisi asıl olandır, diğeri onu güzelleştirendir. Biz de saz çalarız, biz türkü okuruz. Bu Ehl-i Beyt'in öğretileriyle, İmam Cafer-i Sadık buyruklarıyla hiçbir alakası olmayan şeylerdir. Aleviliğin içerisine bunu sokmaya çalışanlara müsaade etmeyelim arkadaşlar. Bu Alevilikle alakası olmayan bir şeydir. Biri kalkıp diyor ki Hakka yürüyen can vasiyet etmiş. Ya vasiyet etmiş de bizim vazifemiz nedir? Ona bakmamız gerekiyor. Şimdi o dese ki herkes burada halay çekecek. Halay mı çekeceksiniz o zaman?
O zaman demez misiniz? Tamam doğrudur o böyle istemiş ama ahiret yurdunu bilmiyor ki. Orada kiminle karşılaşacağını bilmiyor ki. Oraya gideceği zaman güzel bir hediyeyle onu yolcu edelim dememiz lazım. Yani kalkıp da türkülerle ya da ne bileyim halay çekmeyle, farklı davranışlarla kendimizi küçük düşürmeyelim. O canımızı büyüklerin orada gideceği, görüşeceği, karşısına çıkacakları Ehl-i Beyt'in karşısında mahcup etmeyelim, utandırmayalım. Yapmamız gereken İmam Cafer Sadık buyruklarına göre Peygamberimizin ve Ehl-i Beyt'inin emirleri ve tavsiyeleri doğrultusunda hareket etmek olacaktır arkadaşlar. Bu anlamda birini birine alternatif olarak görenlere açıklayalım, müsaade etmeyelim. Bunun bir gelenek haline gelmesine, biz Alevilerde şu yoktur, bu yoktur, bu vardır denilmesine müsaade etmeyelim. Sağır duymaz uydurur misali, birilerinin kalkıp da uydurması ya da delinin biri kuyuya bir taş attı misali olmasın. Anlatalım. Bizim ikrarımız var. İkrarından dönenler düşkündür arkadaşlar. Düşkünlere müsaade etmeyelim böyle bir şeyi ortalığa kültür olarak çıkarsınlar. Bizler Aleviyiz. Hak Muhammed Ali diyenleriz. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah Aliyen Veliyullah diyenler ve İmam Cafer-i Sadık mezhebine yani edep ve erkanına tabi olanlarız bizler. Dolayısıyla da Allah Hakk'a yürüyen bütün canlarımıza rahmet eylesin. 12 imamlara aşk ile bu dünyadan göçenlere de 12 imamların şefaatini nasip eylesin diyorum. Gerçeğe hü, mümine ya Ali.